Evet, İsveç'te PKK, YPG'nin başka bir provokasyonunu gördük.
Grazie per questa domanda. Sì, dalla Svezia PKK, YPG hanno provocato un movimento razzista e di odio, è un'azione di questo campo e di conseguenza anche la Svezia deve lottare contro un atteggiamento del genere.
Aslında bu hem ırkçı hem de nefret suçu içeren bir eylemdir. Dolayısıyla hangi açıdan bakarsanız bakın, İsveç'in de mücadele etmesi gereken bir eylemdir. Terörle mücadele konusunda anayasasını ve ilgili terörle mücadele kanununu İsveç değiştirdi.
Sappiamo che nella loro Costituzione c'è stato qualche cambiamento, però in realtà non ci vogliono nemmeno quelle leggi, perché si tratta di un'azione razzista.
Ama o kanunlara bile ihtiyaç yok. Irkçı ve nefret suçu içeren bir eylemle mücadele etmesi gerekiyor. Daha önce İsveç bize bazı eylemler olmuştu. Yine büyükelçiliğimize üzerinde lazerle bazı gösteriler, PKK'nın gösterileri olmuştu.
In Svezia al nostro ambasciata pure avevano fatto degli assalti, i quali non potevano essere evitati, ma stavolta questa azione è stata realizzata proprio al centro della città.
Hani bunları engellemekte zorlandıklarını söylemişlerdi ama bu eylem şehrin merkezinde, belediyenin hemen önünde, herkesin gözünün önünde gerçekleşti. Dolayısıyla İsveç'in burada sorumluluğu var. Bu sorumluluktan kaçamazlar.
Insomma, Svezia